Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda havuç suyunun faydalarından bahsedeceğiz. Bu tarz faydalı videoların devamı için kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Faydalı bir video olması temennisiyle. Havuç suyu faydaları nelerdir? Nasıl yapılır? Ne zaman içilmeli? Havuç suyunun daha önce duymadığınız faydaları. Mutfakların sevilen besleyici sebzelerinden biri olan havuç, faydaları ile yemeklerin, salataların vazgeçilmez sebzelerinden biridir. Hafif tatlı şekerli tadı sayesinde sofralara lezzet katan havuç, çiğ halde de tüketilebildiği gibi suyu sıkılarak da içilir. Havuç suyu faydaları nelerdir? Kansere karşı koruyucu özelliği olduğu bilinen havuç suyu faydaları, İbrahim Saraçoğlu ifadesiyle bilhassa prostat kanseri ve kolon kanserine karşı etkilidir. Havuca turuncu rengini veren beta-karoten içeren sebze, yüksek oranda A vitamini içerdiği için göz sağlığına iyi gelir. Yaşlılığa bağlı göz hastalıkları ve katarakt gibi rahatsızlıkların riskini azaltır. Cilt sağlığına faydalı olan havuç suyu, yüksek miktarda antioksidan içerir. İçeriğindeki antioksidan ile cildi dış etkenlere karşı korur ve cilt lekelerini gidermeye yardımcı olur. Ciltle birlikte özellikle tırnaklara ve saçlara faydalıdır. Havuç suyu saça faydaları arasında ise özellikle saçları beslemesi yer alır. Kalp sağlığına iyi gelen havuç suyu, kan temizleyici özelliğe sahiptir. Kanın vücutta dolaşımını hızlandırır ve zararlı radikallere karşı mücadele ederek damar tıkanıklığının önüne geçmeye yardımcı olur ve böylece kalbin daha sağlıklı çalışmasına imkan verir. Havuç suyu beyin sağlığına da iyi gelir. Beyindeki sinir hücrelerini koruyarak zarar görmüş hücreleri onarmaya yardımcı olur. Özellikle yaşlılıkta ortaya çıkan unutkanlık, bunama ve düşünmede zayıflığa karşı beyin hücrelerini onarıcı etki yapar. Havuç suyu daha rahat düşünmeye imkan verir. Alzheimer üzerinde önleyici etkilere sahip olduğu bilinir. Gelişim çağında kas yapısının sağlıklı gelişimine imkan tanır. Yetişkinlerde de kasların sağlıklı kalmasını destekler. Havuç suyu neye iyi gelir? Havuç suyu, cilt sağlığından zihin sağlığına kadar birçok açıdan vücuda iyi geldiği için tüketecek olanlar, havuç suyu mideye iyi gelir mi veya havuç suyu kansere iyi gelir mi diye merak eder. Havuç suyu kansere karşı koruyucu etkiye sahip olduğu için, kansere iyi geldiği bilinir. Ayrıca mideyi kuvvetlendirici etkisi bulunur ve sindirim sistemini rahatlatıcı etkisi vardır. Havuç suyu hamile kadınlara da tavsiye edildiği için, anne adayları tarafından, havuç suyu amniyon sıvısını arttırır mı, diye merak edilir. Havuç suyu amniyonu arttırır, anne adaylarına zindelik verir ve bebeğin gelişimine olumlu katkı sağlar. İçeriğindeki A vitamini sayesinde kan basıncı düzenler ve daha sağlıklı bir hamilelik geçirmeye imkan verir.
Havuç suyunun iyi geldiği diğer bir durum ise cinselliktir. Cinsel dürtüyü arttırma özelliği olan besin, cinsel arzuyu artırır ve havuç suyu sperm sayısını arttırır. Özellikle erkeklerde iktidarsızlığa karşı faydalı olabileceği söylenmektedir. Havuç suyu kalori ve besin değeri. Lezzeti ve besin değeri ile tam bir vitamin deposu olan havuç suyu, kalori açısından yüksek kalorili bir besin olarak biliniyor. Aksine iki yüz mililitrelik bir su bardağı havuç suyunda seksen kalori bulunur. Tatlı bir sebze olduğu için kilo aldıracağı sanılan sebze suyu, düşük kalorili bir besin olduğu için gönül rahatlığı ile tüketilebilir. Özellikle aç kalmadan zayıflamak isteyenlerin menülerine giren sebze suyu, yüksek oranda lif içerdiği için de yiyeceklerin yağa dönüşmesini engeller ve bağırsakları çalıştırır. Havuç suyunun besin değerlerine bakıldığında ise, B grubu vitaminleri ile birlikte A, C ve K vitaminleri içerir. Mineral bakımından ise potasyum, çinko, bakır mineralleri açısından zengin bir kaynaktır. Ayrıca yüksek oranda lif içerir ve bir su bardağı havuç suyunda yaklaşık olarak üç gram lif bulunduğu için, kadın ve erkeklerde günlük lif ihtiyacının bir bölümünü kolaylıkla karşılar. Karbonhidrat açısından düşük bir sebze olduğu için, diyet yapanlara tavsiye edilir. Şeker açısından bakıldığında ise, orta boy bir su bardağında altı grama yakın şeker bulunan, havuç suyu şekeri yükseltir mi ve havuç suyu asit mi baz mı diye merak edilir. Havuç şeker içeren bir sebze olduğu için, şeker hastalarının havuç suyu içmeden önce doktora danışmaları gerekir ve havuç suyu pantotenik asit ve folik asit içerdiği için asidik yapıdadır. Havuç suyu nasıl yapılır? Havuç sebzesinden hazırlanan havuç suyu hazırlamak oldukça kolaydır. Bir su bardağı havuç suyu için dört ila beş tane havucu soğuk suyla yıkayarak işe başlanır. Sebze fırçası ile yıkanan havuçların kabukları soyulur. Eğer organik havuç kullanıyorsanız kabuklarını soymaya gerek yok. Soyulan havuçlar bir ila iki santimetre büyüklüğünde parçalara bölünerek blender'a atılır. Püre haline gelene kadar blender'da kıyılan havuçlar, bölünmüyorsa az miktarda su eklenebilir. Sebzeler tamamen püre haline geldikten sonra elde ettiğiniz karışıma bir miktar su ekleyebilirsiniz. Kullandığınız havuç miktarına bağlı olarak, yaklaşık bir bardak önceden kaynamış suyu hazırladığınız karışıma ekleyin ve su eşit dağılana kadar iyice karıştırın. Püre halindeki karışıma su eklemek, püre halindeki havuçların kıvamını inceltir ve daha lezzetli bir havuç suyu elde etmenizi sağlar.
Havuç suyu ne zaman ve ne kadar içilmeli? Havuç suyu genellikle taze tüketilmesi tavsiye edilen bir sebze suyudur. Taze sıkıldığında sabahları içilebildiği gibi gün ortasında da tüketilebilen havuç suyu kürü, akşamları da içilebilir. Genellikle günde bir veya iki bardak içilmesi vücut için yeterli olur. Düzenli tüketileceği zaman günün aynı saatlerinde alınması sağlık açısından daha faydalı olur. Özellikle düzenli tüketilmek istendiğinde, akşam yemeklerinden sonra bir veya iki bardak içilmesi tavsiye edilir. Akşam yemeğinden sonra tüketildiğinde ardından başka bir şey yenmemesi önerilir. Düzenli tüketildiğinde, havuç suyu cilde renk verir mi, diye merak edilebilir. Düzenli içildiğinde cilde turuncumsu bir renk kazandırır ve cildin parlak görünmesini sağlar. Vitamin deposu dört farklı havuç suyu tarifi. Taze sıkılarak tüketilmesi tavsiye edilen havuç suyu, farklı şekillerde hazırlanabilir. bir. Tam bir vitamin deposu, havuç, mandalina ve elma suyu. Havuç, mandalina ve tatlı elmanın sıkılması ile elde edilen havuç suyu, tam bir vitamin deposu. Hem havucun ve elmanın hem de mandalinanın vitaminlerini taşıyan tarif, özellikle kış aylarında mutfaklardan eksik edilmemeli. iki. Lezzetli ve besleyici havuç suyu. Normal havuç suyundan farklı bir yöntemle hazırlanan tarif, limon, limon tozu ve şeker ile hazırlanır. Özellikle limonun ekşi tadı ile havucun tatlılığını birleştirerek lezzetli ve sağlıklı bir içecek elde edebilirsiniz. Sabah kahvaltılarında veya öğün aralarında içebileceğiniz sebze suyu, içinde havuç parçacıklarını da barındırdığı için mutlaka denenmesi gereken tarifler arasında. üç. Havucun en saf hali, taze havuç suyu. Taze sıkılıp hemen tüketilen havuç suyu tarifi, havucun saf tadını taşır. En sade ve vitaminli haliyle masalara gelen taze havuç suyu, tüm ailecek içebileceğiniz tariflerden biri. Aynı zamanda kolay hazırlanan tarifi sağlıklı bir içecek istediğinizde kısa sürede hazırlayabilirsiniz. dört. Kırmızı pancar, kereviz, havuç suyu. Farklı bir havuç suyu tarifi denemek isteyenlere hitap eden pancar, kereviz ve havuçtan oluşan sebze suyu, kış sebzelerinin vitaminlerini taşır. Pancardan rengini aldığı koyu kırmızı rengi ile besleyici değerleri yüksek olan sebze suyunu özellikle kış aylarında denemelisiniz. Ayrıca elma da içerdiği için oldukça lezzetli olan tarif, kısa sürede hazırlanır. Burada verilen bilgiler uzman bilgiler değildir. Doktorunuza danışmadan tüketmeyiniz. Hoşça kalın.